Osmanlı Devleti'nde vakıflar aracılığı ile ihtiyaçlardan hangilerinin karşılandığı söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde başta padişahlar olmak üzere hanedan üyeleri ve yüksek dereceli devlet görevlileri, cami ve mescitlerin, medrese öğrencilerinin, yolda kalanların, göçmen kuşların, sürekli rahatsızlığı bulunan hastaların ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla vakıflar kurmuşlardır. Böylece devlet birçok hizmeti para harcamadan yerine getirebilmiştir. O zaman arkadaşlar sağlık olur mu? Tabii ki olur. Sürekli rahatsızlığı bulunan insanların ihtiyacı karşılanmış. Sosyal olur mu arkadaşlar? Camiler, mescitler, medreseler bunlar tabii ki sosyal ihtiyaçlardır. Siyasi olur mu? Tabii ki olmaz arkadaşlar. Siyasi ihtiyaçlar vakıflardan karşılanmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin bu durumun sonuçları arasında yer aldığı söylenemez? Osmanlı Devleti'nde uygulama alanı bulan millet sisteminde hakimiyet altına alınan milletlere derin bir hoşgörüyle yaklaşılmıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Katolik Kilisesi'nin baskısından kaçanların Osmanlı Devleti'ne sığınması tabii ki arkadaşlar, çünkü derin bir hoşgörü burada mevcuttur. İspanya'da soykırıma tabi tutulan Yahudilerin kurtarılması elbette olur. Reform hareketlerinin Osmanlı Hristiyanları arasında görülmemesi. Arkadaşlar reform hareketleri nedir aslında? Dini değişimlerdir. Ancak Osmanlı Hristiyanları zaten büyük bir hoşgörü içerisinde devletlerinde yaşadıklarından dolayı e, bu millet sistemine bir örnektir diyebiliriz. Osmanlı egemenliğine giren ulusların milli kimliklerini korumaları yine millet sisteminin en önemli sonucudur arkadaşlar. Çünkü hoşgörü olduğundan dolayı herkes kendi milli kimliğini rahat bir şekilde Osmanlı Devleti'nde yaşayabiliyor. Ankara Savaşı sonrasında Anadolu Beyliklerinin yeniden kurulması ise millet sistemiyle alakalı bir durum değildir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Buna göre narh sisteminin amaçlarından hangilerine yönelik olarak uygulandığı söylenebilir? Rekabet şartlarındaki eşitsizlikten dolayı fiyatlara müdahale edilmesi olarak tarif edilen narh sistemi, klasik dönem Osmanlı ekonomisinde fiyat politikasına esas teşkil etmiştir. Osmanlı narh uygulamasında temel ölçü arz ve talep şartları olup tekelci eğilimlerin önlenmesi istenmiştir. Özellikle zirai ürünlerde piyasaya ürün girişinin çok değişken olması böyle bir uygulamayı zorunlu kılmıştır. Yine talebin arttığı Ramazan ayı öncesinde fiyatların yeniden tespiti gerekirdi. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. Ani fiyat dalgalanmalarının önlenmesi olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Çünkü fiyata müdahale edilebiliyor ve fiyatlar kontrol ediliyor arkadaşlar. Bu yüzden birinci öncüle ulaşabiliriz. Vakıfların ihtiyaçlarının karşılanması. Hayır arkadaşlar, bu durumun zaten vakıflarla bir alakası yok. Tamamıyla esnafla ve insanlarla olan bir alakası var. Vakıf sistemiyle bir alakası yoktur.
Üretici ve tüketicinin korunması. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi üretici, satış yapan insanlar ve tüketici her türlü korunur arkadaşlar. Çünkü üretici yanındaki dükkandan dolayı belki de daha az satış yapabilir ama narh sistemiyle birlikte fiyatlarda bir politika uygulandığı zaman aslında herkes eşit sayıda satış yapabilir. Kimse kimsenin önüne geçmez arkadaşlar. Tüketici de aynı şekilde fazla fiyat ödemeden düzgün bir şekilde alışverişini yapabilir. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç yani C şıkkı olacaktır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki bölgelerden hangisinde fetihler yapmasının haraç gelirlerinin artmasında daha fazla etkili olduğu söylenebilir. Osmanlı Devleti'nde haraci topraklar mülkiyeti gayrimüslimlere ait olan arazilerdi. Bu arazilerin sahipleri devlete haraç adıyla vergi öderdi. O zaman arkadaşlar gayrimüslim sayısının fazla olduğu bölgelerde fetihler artarsa tabii ki haraç gelirleri de artmış olacak. Şıklara baktığımızda Anadolu'da Müslümanlar vardır arkadaşlar. Kuzey Afrika'da Müslümanlar vardır. Orta Doğu ve İran'da da Müslümanlar daha fazladır. Dolayısıyla Balkanlara yapılan fetihler sayesinde haraç gelirleri daha fazla artar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre loncaların durumlarından hangilerinin yaşanmasını önlemeyi amaçladığı savunulabilir. Ahlak ve dürüstlük ilkelerine dayanan loncalar ehli hibre denilen bir bilirkişi tayin ederdi. Ehli hibre üretilen malların fiyat ve kalite kontrollerini yapardı. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Tüketici haklarının korunması. Tüketici haklarının korunmasını önlemeyi amaçlıyorlar mı sizce? Hayır arkadaşlar, korunmasını sağlamak istiyorlar. O yüzden birinci öncül olmaz. Esnafın haksız kazanç elde etmesini önlemeyi amaçlar mı? Tabii ki amaçlar arkadaşlar. Çünkü üretilen malların fiyat ve kalite kontrolleri yapılıyor. Dolayısıyla esnaf da haksız kazanç elde etmemiş oluyor. Ürünlerin tüketiciye fahiş fiyatlarla sunulmasını da yine önlemeyi amaçlıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Bu durumdan yola çıkarak Osmanlı devlet adamlarının amaçlarından hangilerine ulaşmaya çalıştıkları söylenebilir. Osmanlı Devleti'nde başta padişahlar olmak üzere Vezir-i Azam, Şeyhülislam gibi üst rütbeli pek çok devlet adamı uygun gördükleri yerlere cami, çeşme, hastane, yol, medrese ve benzeri müesseseler yapmak için birbirleriyle yarışmışlardır. Peki arkadaşlar bakalım. Egemenlik alanını genişletme. Hayır tabii ki arkadaşlar, bu durum egemenlik alanını genişletmez. Eğer egemenlik alanı genişletilmek isteniyorsa savaşlar ve fetihler yapılmalıdır. Bu yüzden bir olmaz.
Sosyal devlet anlayışını hakim kılma. Arkadaşlar sosyal devlette ne vardır? Halkın ihtiyaçlarının karşılanması vardır. Peki yapılan bu e, güzel çalışmalar halkın ihtiyaçlarını karşılar mı? Tabii ki karşılar. Halkın desteğini ve sevgisini kazanma. Tabii ki arkadaşlar camiler, çeşmeler, hastaneler halkın ihtiyaçlarını karşılayacağından dolayı halk desteğini ve sevgisini de verecektir. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Lonca Teşkilatı'nın faaliyetlerinden hangileri bu teşkilatın aynı zamanda meslek okulları işlevine de sahip olduğunu gösterir? Üyelerine mesleki eğitim vermeleri tabii ki arkadaşlar demek ki meslek okulu gibi eğitim de veriyorlar. Ürünlerin kalitesini ve fiyatını belirlemeleri meslek okulları işleviyle bir alakası yoktur bu durumun arkadaşlar. Üyelerinin zararlarını karşılamaları ve üyelerine kredi vermeleri bu durumda kendi aralarındaki birliği gösterir. Yine meslek okulu olduğunun bir göstergesi değildir. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir yani A şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti ile ilgili gelişmelerinden hangilerinin Osmanlı ülkesindeki Musevilik dinine mensup nüfusun artmasına neden olduğu söylenebilir? Rumların, Sırpların, Bulgarların hakimiyeti altına alınması. Arkadaşlar Rumlar, Sırplar ya da Bulgarlar daha çok e, Hristiyanlık dinine mensuptur. Bu yüzden olmaz. Beni Ahmer Yahudilerinin İzmir, Selanik ve İstanbul'a yerleştirilmesi olur arkadaşlar. Yahudilik yani Museviliktir. Dolayısıyla doğru. on dokuzuncu yüzyılda Macar mültecilerin Osmanlı ülkesinde iskan edilmesi ise yine olmaz. Çünkü Macarlar da Yahudi değildir. Çoğunlukla Hristiyanlık dinini benimsemişlerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde görülen gibi uygulamaların aşağıdakilerden hangisinin üzerinde bir etkiye sahip olduğu söylenebilir? Toprakların devletin malı kabul edilmesi, özel mülkiyet hakkının sınırlı olması ve devletin memurların mallarına el koyma hakkına sahip olması. Peki arkadaşlar bakalım. Sermaye birikimlerinin meydana gelmesine, hayır arkadaşlar, çünkü hiçbir şey özel değil, kendisine ait değil. Dolayısıyla böyle bir durum ortaya çıkmayacak. Sosyal sınıfların oluşmamasına ortam hazırlayabilir. Çünkü arkadaşlar özel mülkiyet olmadığından dolayı zengin bir sınıf da ortaya çıkmayacak. Yani devlet memuru bile olsa her an malına el konulabilir. Dolayısıyla sosyal sınıflar ortaya çıkmayacaktır. Özel sermayenin yatırıma yönelmesine yine olmaz arkadaşlar. Çünkü bu tarz bir birikim, bir yatırım söz konusu değil. Merkezi otoritenin zayıflamasına hayır arkadaşlar. Hatta bu durum merkezi otoriteyi güçlendirebilir. Çünkü e, özel mülkiyet yok, mallara el konulabiliyor. Halkın devlete bağlılığının zayıf olmasında tabii ki böyle bir şeyde ulaşamayız. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Osmanlı toprak yönetimindeki bu uygulamanın amaçlarından hangisine ulaşmaya yönelik olduğu savunulabilir? Osmanlı Devleti bir kısım toprakları köylülere dağıtır, toprağını ekmeyenlerden çift bozan adı verilen ceza vergisi alırdı. Ayrıca üst üste üç yıl toprağını mazeretsiz ekmeyenlerden toprak alınıp başkasına verilirdi. Peki arkadaşlar bakalım. Üretimin devamını sağlama. Olur mu? Tabii ki olur. Çünkü toprağını ekmeyenlerden ceza vergisi alınıyormuş. Ve üst üste üç yıl ekmezlerse de topraklara el konuluyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla tabii ki birinci öncüle ulaşabiliriz. Köyden kente göçü engelleme. Hayır arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu değil. Burada amaç üretimdir. Yani bir göç engelleme durumu söz konusu değildir. Topraktan en verimli şekilde faydalanma tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü toprakların sürekli ekilmesi isteniyor. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin faaliyetlerinden hangilerinin Osmanlı ülkesindeki fiyat artışlarını önlemeye yönelik tedbirler içerisinde yer aldığı ileri sürülebilir? Savaşta fayda gösterenlere tımar topraklarının dağıtılması. Arkadaşlar tımar topraklarının temel amacı oradaki üretim sonucunda asker yetiştirmektir. Dolayısıyla fiyat artışlarıyla bir alakası yoktur. Kaçakçılığı ve kara borsacılığı önlemek için sert düzenlemeler yapılması tabii ki fiyat artışlarını önleyecektir. Yeterince üretilemeyen malların düşük gümrük vergisiyle ülke pazarlarına girişine izin verilmesi. Arkadaşlar bir ürün ne kadar az olursa fiyatı o kadar artar değil mi? Yeterince üretilemeyen malların da fiyatı yüksek olacağından dolayı Osmanlı Devleti bunu engellemek amacıyla düşük gümrük vergisiyle ülke pazarlarına yurt dışından mallar getirtiyor. Dolayısıyla fiyat artışları önlenmiş oluyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Bu uygulamanın milliyetçiliğin siyasallaştığı on dokuzuncu yüzyılda durumlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Osmanlı Devleti gayrimüslimlerin yoğun olarak yaşadığı sınır bölgelerinde ve Arap memleketlerinde mevcut yerel yönetimleri ortadan kaldırmamış, bu bölgelerin yarı bağımsız hareket etmelerine izin vermiştir. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. Ülkede birlik ve bütünlüğün sağlanması. Aksine arkadaşlar zaten milliyetçilik ön plana çıkıyor bu süreçte ve daha özgürler. Yani yönetimde özgür bir durumdalar, yarı bağımsızlar. Dolayısıyla bu durum ülkede birlik ve bütünlüğü sağlamaz. Devletin dağılış sürecinin hızlanmasını tabii ki etkiler arkadaşlar. Çünkü bu şekilde e, gayrimüslimler ya da azınlıklar diyelim bağımsızlıklarını ilan edecekler. Çünkü zaten yarı bağımsız bir şekilde yaşıyorlar ve isyanlarla beraber bağımsızlıklarını ilan edecekler. Özellikle milliyetçiliğin etkisi çok yüksektir. Bu durumda devletin dağılış sürecini hızlandıracaktır. Azınlıkların bağımsızlıklarını kazanması tabii ki dediğimiz gibi olur arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır.